Arkadaşlar hepinize selamlar. Bugün sizlerle beraber YouTube kanalınızın dört bin saatini kesin bir şekilde çözebileceğiniz, tamamlayabileceğiniz tek kesin sizlere yöntem göstermeye çalışacağız. Bu videoda göstereceğimiz yöntem sayesinde arkadaşlar sizler de kolay ve hızlı bir şekilde kanalınızdaki artık dört bin saat sınırını tamamlayabileceksiniz. bin aboneyi de tamamlayıp para kazanmayı aktif hale getirebileceksiniz. Bu videodaki ana konumuz tabii ki de dört bin saat üzerinde olacak. Fakat arkadaşlar sizlerle beraber bin abone sınırına da mutlaka değinmeye çalışacağız ve o sayede para kazanmayı açma konusunda olabildiğince hızlı bir şekilde ilerleyebileceksiniz arkadaşlar. Ekranda da zaten görmüş olduğunuz bu kanal üzerinden yürüyeceğiz arkadaşlar. Kanalda on dakikalık, iki dakikalık, üç dakikalık vesaire videolar bulunmakta. İzlenmesi iyi olan videolar da bulunmakta aslında. Fakat bizler bu kanal arkadaşlar dört bin saat konusunda yardımcı olmaya çalışacağız. Genelde sizler de yardımcı olmaya çalışıyoruz. Eğer bir sonraki videoda sizler çıkmak istiyorsanız like atın, kanalımıza abone olun ve yorumlar kısmına siz de YouTube kanalınızın ismini yazın. Sizlerden seçim yapıp göndermeye çalışacağız. Bu videoda arkadaşlar tek kesin çözüm yöntemi olarak S M M nokta com nokta t r sitesini kullanacağız. Bu site sayesinde arkadaşlar ücretsiz ve şifresiz bir şekilde sosyal medya hesaplarınızı geliştirebiliyorsunuz ve onların para kazanmasını açabiliyorsunuz. Bizler de bu sitenin linklerini açıklamadaki linkler bölümüne koyacağız. Sizler de açıklamadaki linkten bu siteye ulaşabileceksiniz. İlk olarak ücresiz yol butonuna tıklıyoruz ve siteye buradan kayıt oluruz arkadaşlar. Kayıt olurken de giriş yaparken de asla kanalımızla alakalı herhangi bir bilgi girmek zorunda değiliz. Yani şifresiz bir şekilde kayıt olup giriş yapabiliyoruz. Görmüş olduğunuz gibi şu anda siteye giriş yapmış bulunmaktayız. İsterseniz hızlı bir şekilde başlayalım arkadaşlar. Kanalımız zaten burada. Şimdi ilk olarak sizlere bu işlemin ücretli yöntemini göstereceğim. Daha sonrası ücretsiz yönteme hep beraber bakacağız ve o sayede arkadaşlar bu işlemi iki türlü de yapabileceksiniz arkadaşlar. Şimdi kategori kısmına tıklıyorum ve bakın burada birçok sosyal medya platformlarında hizmetler olduğunu görebiliyorsunuz. İstediğiniz platformda sosyal medya hesaplarınızı geliştirebilirsiniz ve onları yükseltebilirsiniz. Biz YouTube kısmına geldik. Mesela YouTube'da, Telegram'da hemen Twitter'ın arasında bulunmaktaymış. Burada YouTube'da izlenmeler, aboneler, beğeniler, dört bin saatler, ülke bazlı beğeni servisleri, etkileşim hit paketleri tarzında birçok aslında servis bulunmakta. Biz bunlardan dört bin saat izlenme süresi kısmına tıklıyoruz. Ardından servis bölümüne tıklayıp bir tane de dört bin saatle alakalı servis seçeceğiz arkadaşlar. üç dakikalık, on beş dakikalık, beş dakikalık şeklinde videolarla seçim yapabiliyorsunuz. Mesela bizim kanalımızda buna her halükarda uyan videolar bulunmakta. O yüzden ben direkt üç dakikayı seçtim. Bunları seçmeniz gerekmekte bakarak. Açıklama bölümleri mutlaka okuyun. Asla okumadan sipariş vermeyin. Burada zaten belirtmişler en az üç dakikalık video olmak zorundadır diye. O da aklınızda olsun. Hemen şöyle şu on dakikalık videoyu gönderelim isterseniz. Kopyaladım bağlantımı. Geldim link bölümüne yapıştırdım ve atmak istediğim izlenme miktarına girdim. Mesela yüz saat yazıyorum buraya. Yazdım yüzü. Normalde bakın on altı T L gibi bir fiyata tekabül ediyor. Fakat hiç merak etmeyin, ücretsiz yöntemini göstereceğim. Direkt sipariş ver butonuna tıklıyorum ve siparişimi verdim arkadaşlar. Artık bu videom hem izlenme süresi kazanmış olacak hem de normal video izlenme sayısı artacak arkadaşlar. Bu sayede iki türlü de kanalımı geliştirebileceğim. Aynı şekilde YouTube abone servislerini de kullanarak arkadaşlar bin aboneyi de tamamlayabilirsiniz.
Ve bu sayede para kazanmaya açma yolunda ilerleyebileceksiniz. Sipariş verme aşaması bu şekildeydi. Sizler bu şekilde sipariş vermek istiyorsanız bakiye kısmına geçiş yapıp bakiye eklemeniz gerekmekte. Burada arkadaşlar farklı farklı ödeme yöntemleri var. İstediğiniz ödeme yöntemlerini kullanarak siteye bakiye ekleyebiliyorsunuz ve eklediğiniz bakiye sayesinde arkadaşlar sipariş işlemeye geçebilirsiniz. Ya da arkadaşlar satış ortaklığı kısmını kullanarak ücretsiz para kazanabilirsiniz. Burada site bizlere bir davet linki vermekte. Yapmamız gereken şey bu davet linkini kopyalayıp çevremizdeki insanlara veya arkadaşlarımıza göndermek olacak. Ne kadar çok kendi davet linkinizi herhangi bir kişi siteye çekip bakiye ekletirseniz o kadar çok bakiye kazanabiliyorsunuz. Biz de mesela bir miktar kazanmışız. Ödeme talebi butonuna tıklayarak çekiyoruz ve çektikten sonra artık istediğimiz gibi harcayabileceğiz. Siparişler bölümüne geldiğimizde verdiğimiz önceki siparişlerimizi kontrol edebiliyoruz ve destek sistemi kısmına geldiğimizde burada da herhangi bir konuda sıkıntı yaşarsak destek talebi oluşturabiliyoruz. Artık kanalımıza dört bin saat izlenmemiz gelecek ve bu sayede gelişmiş olacak. Bunun kontrolünü şu anda biz yapamıyoruz çünkü kanal başkasına ait. O yüzden bakamıyoruz arkadaşlar. Videomuz bugün bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Kendinize iyi bakın.